Merhaba arkadaşlar. Başladım.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte slime oynayacağız diyecektim. Kız direkt yaptı. Slime'ını mahvetti. Benimki ama benimkini kurtar, kendinkini de kurtar. Asi. Slime.
Bu arada ben biraz daha Asya yapmak için şuradaki parçacıkları su kadar.
Az sonra.
Az suyunu geri döker misin oraya?
Az sonra.
Ben biraz daha az olmasını istiyorum kinetik kumun.
Bende daha fazlaydı. Öğretmenlikte yapmıştık ben de. Onu hiç unutmuyorum. Bakın daha birazcık daha bulaştırdım. En güzel slime benim için. Asi.
Biraz daha mı katsaydım ya? Baksana.
Yok ya, güzel oldu rengi. Ben de hemen katıyorum. Aga bunu da denemek istiyorsan slime ve kinetik kuma ihtiyacım. Ama en güzeli mavi, mavi yapıyor. Durun. Ama pembeye bence denemeyin çünkü daha konuşmuyor pembeye. Çünkü daha olmadı. Ya kötü olursa kız ağlar. Yani bildiğiniz ağlar kız. Arkadaşlar dün 2 tane videomuz geldi. 3 tane mi? 3. Ha bir de benim gizli gizli çekmişti bu. Bugün de 3 tane video gelmesini istiyorsanız
Her gün 3 gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın.
yorumlarım açık değil. Arkadaşlar 200 abone olursak, yani 5 abone olursak sizlerle birlikte
Evet.
bir tane daha slime yapacağım. Ama alıp ne slime sokacağım. Alacağız. Alacağım. Ya ben
Aze. Bakar mısın? Aze.
Vay.
Ha, istediğim.
Güzel. Sevdin mi?
Hı? Güzel oldu bence. Oh.
Ah, Duru'nunki de artık öyle oldu.
Ama bence biraz daha var lazım sence?
Ben bakarım hocam. Senin dersin bitti değil mi?
Bitti bitti.
Burada.
Kola kanka, benim için kola alır mısın hepsi?
Hayır. Hayır.
Niye?
Hayır.
O zaman annem gelip kendine.
Allah Allah. Ben kol almayacaktım.
Aa dur arkadaşlar, niye yalnız bıraktık? Affedersiniz arkadaşlar.
Hayır.
Yengem kapıyı çaldım.
Abi şimdi şunları vereyim.
Ona baktık. Aze. Bakar mısın?
Ben biraz daha katıyorum bu arada.
Bakayım bir seninkine. Bence başka katma.
Katı oldu. Katı benimki.
Ay bayağı sakız kıvamında oldu da istediğim dokuyu vermiyor hala benimki.
Ama çiğnenmiş sakız.
Hala benimki istediğim dokuyu vermedi ama.
Nasıl bir doku istiyorsun abi?
Şu şekilde bak.
Hadi sert. Al.
Ya hayır, hayır sert değil. İçine yani sanki kinetik kum oldu bak böyle içine değil.
Burada bunu benim Duru aklına getirdi. Ona buradan çok teşekkür ediyorum. Bunu ablam izliyorsa www.burçaksalak.com adresinden bize ulaşabilir.
Yok arkadan. Bilmiyorum ne lazım.
Ablam inşallah buradan bu videoyu izlemiyor.
Arkadaşlar şaka yaptım.
Ama ne kadar soğuk.
Dua et ablan sana abone değil Aze. Dua et. İnşallah değil. Ya da inşallah.
A pembe.
Ay Aze.
Kattım. Oldu.
Mor kattım.
Ben bütün hepsini katmak istiyorum ya. Yapacağım da.
Ama kötü oluyor. Ben seni o halden kurtarmadım mı? Bir daha kurtarmam.
Tamam, bununla bu son zaten.
Aze bakar mısın?
Bakar mısın şuna?
İstediğim dokuyu vermeye başladı.
Bak dokunabilir miyim? İşte. Arkadaşlar şöyle benimki de içinde kinetik kumu olan bir şey oldu. Şöyle göstereyim. İçinde kinetik olan bir şey oldu benimki de.
Arkadaşlar.
Şöyle çözelim alak bunları. Hah, çok sıvık, cıvık olmaya başladı.
Bakayım. Ne yapıyorsun Aze? Aze ne yapıyor?
İleriye aldım.
<laughs> Aze ileriye aldısı nasıl?
Arkadaşlar gördüğünüz gibi en uzun şeyimizi yaptık.
Kapıyı neden örtmüyor eşek sıpaları? Oraya ben ısıtıcı yapıyorum.
Ama dur dur videodayız dur.
Videodayız ya. Bunu tıklayacağım, göstermeyeceğim.
Tamam lütfen. Video buradan gider misin?
Hayır.
Git videomuzdan.
Görürsün.
Aze oldu.
İstediği kıvamı aldı.
Bak.
Değiştirelim mi?
Tamam.
Oynamayacağım.
Ama sakın katma içine.
Tamam.
Oo.
Arkadaşlar durur yapacağız durur.
Ne yapıyorsun?
Güzel yapıyor.
Aze gel buraya. Hayvanı rahat bırak.
O da sevdi. Haribo.
Aze bir sus.
Kıvamın. Hallettin mi?
Bakar mısın?
Değiştiremedim.
Dur, esnekliğini fark ettin ve almak istedin değil mi? Ben bundan gülü yapacağım. Evet, yapıyorum. Azıcık. Al bakalım.
Benim. Benim o, benim o.
Aze. Çıldırdım. Ben de seninki gibi istiyorum. Bana ne? Hı. Çok güzel olmuş yani seninkinin kıvamı. Biraz koyulaştırıyor evet. Parlaklığını yok ediyor. Evet ama uzamaya bakın. Bakın kopmuyor. Allah kopsana. Ya kop. Kopmuyor. <laughs> Bakın kopmuyor. Koptu. Ama bakın şu elimin haline. Kopartmak için neler neler yaptım.
Kopmuyor.
Kopmuyor ya.
Ama sona gelince kopuyor.
Abi. Evet. Zaten o da benim çekişimle kopuyor. Biraz daha yavaş yavaş çekersem kopmazdı. Hatta bayağı bütün evi gezebilirdik kopmadan.
<laughs> Cidden. Yine bile sarabilirdi. Yapamıyordur. Birazcık daha vereyim. Verdim.
Az önce bir sürü şeyini harcadım ama.
Yok bize olmaz ya.
Zaten oynamıyorduk.
Evet hiç oynamıyoruz. Slime de oynuyoruz.
Artık slime.
Gerekirse biraz daha var.
Sal ya baby.
Baby baby.
Bu bek.
Ya bir şey diyeyim mi? Biz ilk defa daha önce sim pul kattığımız oldu slime'a. Öyle değiştirdiğim oldu.
O da Duru'nun kanalında. Ay, yukarıdaki köşeden Duru'nun kanalından ulaşabilirsiniz.
Ama Aze'nin şeyinde yani ama tınacık kumla hiç yapmamıştık.
Tüyet kumları bu sefer yapma. Duru sen suçla tut.
Dur bir dakika.
Tut. Çek çek yap.
Çek.
Sen çek, ben çekeceğim.
Sen çek.
Arkadaşlar kopmuyor. Koptu. Allah ki. Ay çok düştüm. Arkadaşlar ne kadar uzadığını arkadan görmüşsünüzdür.
Yani inşallah. Aze olmaya başlıyor.
Bakın size bir şey diyeceğim. www.trtçocuk.tr'den
Burçotatlı.com'dan bize ulaşabilirsiniz.
Biraz daha lazım mı?
Dur şu an daha değil. Şu hepsini bir yedireyim de öyle lazım olabilir. Aze baksana bir, benimki de seninki gibi oldu, baksana bir.
Durun yanı. Daha olmamış.
Ama baslamış.
Bak su tozları da hemen hepsini koy. Senin olsun tozlardan.
Sor ya, bana tozları veriyor.
Ve hepsini verdim.
Aa, ben bunu eve götüreyim.
Dur cidden götürebilirsin.
Hadi. Abartma kız. Ay çok güzel.
Ama daha olmamış kızım.
Ama bu haliyle bile güzel.
Bak benimki katı ve güzel böyle bir renk olmalı.
Bakın.
Daha seninki daha pembe pembe. Ama rengi değişiyor.
Seninki de mor.
Güzel oluyor.
Hayır ya ben sana. Değil mi? Rengi mükemmel.
Ama güzel rengi oluyor ya. İkimizin renklerine bakın. Hoş olmuyor mu?
Rengi mükemmel oldu.
İkimizinkini de ama.
Benimki azıcık bana göre hazır.
Duru'nunkinin
Bakayım seninkine.
çok güzel renk.
Ben o kadar sert olmasını istemiyorum.
Su tozları da al bence.
Minnacık sudan birazcık daha alacağım. Ondan sonra başka ben de yapmazdım.
Ben de biraz alayım.
Çünkü daha fazla katarsan. Ama arkadaşlar esnekliği var ama uzaması, akması yok.
Ama uzaması muhteşem.
Bakın yavaş yavaş şöyle kendini bırakıyor ama.
Katı oluyor.
Biraz. Hop. Açsam şimdi açması biraz zor.
Uhey. Allah dedi, al dedim. Dedik, almadım.
Açması biraz zorlu. Ama ben her şeyi açarım. Bakın. Hadi yapma.
Kıtırdaması biraz azaldı ama dokusu.
Durun sular tutmuyor. <gasps> Allah kahretsin. Böyle tutsun Duru. Tamam bunu sen iste. Hadi. Bence bunu en sonunda güzel ve hepsini ikimizinkine de birleştiririz.
Hayır.
Ver şunu Duru ya. O da bende kadar.
Sallarım he.
Tamam hepsi senin olur.
Ay. Ne oldu?
Saçım. Güzelim saçım.
Saçım. Güzelim saçım. Aze'ye komik diyenler like atsın.
Ve bu videonun da bir videonun da sonuna geldik.
Bir şey diyeyim mi? Ben senin baskı... Hayır.
Herkese görüşürüz.
Hayır. Hayır. Hadi.
Dokunacağım. Ne yapacağım sonra?
Ben seni tanıyorum. Bir kere birden kopartıp kendi slime'ını etmedin.
O günü hatırlatma. İğrenç. Bana azar işittirmiştin. Ben Duru'yu izleyeceğim.
Arkadaşlar 8'de çok güzel oldu.
Ve bir daha göstereceğim.
Acaba bir daha mı şey yapsam?
Biraz sonra. 3 dakika sonra.
Acaba biraz daha mı katsam acaba, baksana.
Gördüm.
Güzel mi sence?
Dokunsun paşa.
Ay.
Dokundu.
Hadi bırakır mısın?
Kıvamı çok kötüymüş.
Nasıl? Hayır. Bence böyle güzel ya. Çünkü ben açılsın da istiyorum.
Arkadaşlar Duru kıvamını alana kadar bence Duru'ya.
Bence ben bunu beğendim arkadaşlar. Benimki şöyle oldu son durum. Bu şekilde şöyle koyacağım. Hadi dur. Daha kapatma lütfen. Görüşürüz diyelim be.
Arkadaşlar böyle mi bitecek video?
Arkadaşlar.
Asla bitmez video. Asla da bitmeyecek de video.
Hadi bakayım bir.
Bitecek.
Aa, Azize şu an Azize'nin en uzun videosu seçiliyor bu. Değil mi?
Şu anda bitmesi olması lazım ama bitmiyor.
Ben de şöyle slime'ımın kapında göstereyim. Güzel. Azize'ninki de şu şekilde çok güzel. İkimizinki de bayıldım ben. Ve amca. Amcaları severim. Ama hayatımda ilk defa amcalarım.
Benim bak.
Bu bir amca. Pasa. Bu bir pasa. Pasaları severim. Paça torbası. Bu bir aze. Azeleri sevmem. Azelerden nefret ederim. Çok görmüşümdür. O zaman arkadaşlar ne diyoruz?
Hayır bay bay dedi.
Bir videonun daha, dur dakika 15 olsun kapatacağım. Bir videonun daha sonuna gelmek üzereyiz ve herkese görüşürüz.